Pastamızı isteriz.
Pastamızı isteriz.
Pastamızı isteriz.
Pastamızı isteriz.
Nerede bu pastamız?
Pastamızı
Biraz sakin olun, yapıyorum işte. Sabırlı olun.
sabırlı olamayız.
Sabırlı olmayız.
Olamayız.
Çünkü şimdi isteriz.
Al.
İşte hazır, getirdim pastayı.
Uy! Arkadaşlar durun. Durun durun, açılın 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 açılın. Şimdi ben bu pastaya çok güzel bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi bende büyüme iksiri var. Yani bu pastayı büyütüp daha çok pasta yiyebiliriz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Dur. Bana at, ben büyüyeyim abi.
Niye? Oğlum sen büyüme, zaten büyüksün.
Pasta niye büyüsün?
Seni ne yapacağız? Seni mi yiyeceğiz ya? Seni mi yiyeyim, onu mu istiyorsun?
Ay yok yok. Allah korusun, Allah korusun.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman oo, bakın bakın nasıl büyüyecek şimdi. Bak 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 bak. Oo, şuraya bak.
Oy ben geldim lan.
Pastanın önüne biz de geldik harbiden. Durun ya. Şunu bir dışarıda görmek istiyorum nasıl oldu. Lan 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 lan.
Dikkatli taşı, dikkatli taşı, dikkatli taşı.
Taşıyorum, ağırmış ha. Şöyle koyalım. Ha! Vay!
Lan.
Bu kim lan? Lan sen kimsin lan?
Ya çalıyor abi, çal.
Sen kimsin? Pastamızı ver.
Ya çalma lan.
Pastamızı ver lan.
Getir lan pastamızı.
Pastamızı getir. Dur diyorum sana.
Benim yaparım bayılacak.
Dur. Ne demek?
Asla vermem pasta.
Ne demek vermiyorsun? Gel buraya. Hasan koşsana oğlum. Niye yavaş koşuyorsun ya? Allah Allah Allah.
Ya busla beni, busla.
Allah. Tamam durduk.
Dur gözüm tutamaz.
Bak lütfen pastayı geri. Lan pastayı ne yedin? Dur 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 dur, gelme.
Abi.
Dur gelme dur. Pastamızı yedi, şu boya bak ya. Keşke biz yeseydik. Kardeşim söylesene, sen niye bizim pastamızı yiyorsun ha? Ne istiyorsun bize, onu söyle.
Karnım çok açtı, o yüzden yedim pastayı. Artık pasta falan yok, gidin.
Of ya. Ver lan. Ver. Diyeceğim de nasıl verecek ki Hasan?
Yani yedim, yenisini mi çıkartacaksın?
Oğlum hep senin yüzünden, niye pastayı gidiyorsun bahçeye koyuyorsun?
Ne alaka, sen koydun dedi ki ben dışarıda bakacağım, bakayım nasıl gözüküyor yaptın.
Ya ben öyle mi dedim arkadaşlar?
Geldi.
Ben pastayı büyüttüm ki hep beraber yiyelim diye. Ne bileyim bunun böyle oradan alıp kaçacağını.
Ben nereden bileyim?
Doğru diyorsun Hasan. İkimiz de bilemezdik ki. O zaman tatlı kızı bir daha bir rica edelim. Yeniden yapabilir mi acaba? Of tatlı kız. Yeni pasta isteriz. Çünkü pastayı aldılar gitti yedi.
Hayır, pastayı yeniden yapamam. Malzemelerim bitti.
Nasıl malzemelerin bitti ya? Alırız malzeme dediğin nedir ki marketten? Un, şeker, çikolata, yumurta. Başka ne lazım pasta için?
Sayayım mı?
Say.
Saklı orman balı, altın parıltılı şeker, kırmızı yıldız çiçekleri, ay çiçeği sütü, ay ışığı tozu.
O ne kız?
Samet abi, karnımı getirdim.
Bakalım karnen nasılmış? Aferin Tuna. Bu yıl çok çalıştın. Bu hediyeyi fazlasıyla hak ettin.
Ne? Gerçekten Samet Parlak pelusu mu? Puzzle da var. Samet abi, izleyicilerimize de hediyen var mı?
Tabii ki var. Arkadaşlar, karne hediyesi olarak benden size kargo bedava. Sen de karne hediyeni almak istiyorsan sametparlak.com.tr adresine hemen uğra. Onlar ne? Allah Allah, Hasan sen biliyor musun bunları nerede bulacağız?
Yo ne bileyim abi.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Nerede bulabiliriz bunları? Mehmet Ali yorumlara yazmış ki Samet abi Minecraft'ta öyle bir şey yok, bulamazsınız. Ne demek yok? Diğer yorumlara bakalım Hasan. Ayşe yazmış.
Oo abi uçuyor.
Ne uçuyor? Aa!
Bak.
Bu da ne böyle? Ali ah!
Aa, yere çakıldı.
Düştü. İyi misin sen?
Uçsana ya.
Şşt, iyi misin?
Ya uçarken ters rüzgara yakalandım. Kanatlarım hareket etmiyor.
Ne? Ters Mı? Sana yardım edebilir miyiz acaba? Şöyle birazcık şöyle dokunsam.
Ayağıma.
Allah Allah, tamam dur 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 dur. Ben bunu kurtarmanın yolunu biliyorum. Lütfen izleyen herkes like atabilir mi arkadaşlar? Hadi like at, like at. Bakalım like butonu doluyor. Şimdi iyileşeceksin, merak etme, izleyicilerimiz seni kurtaracak. Oluyor. Like'lar geldikçe oluyor. Biraz daha, biraz daha, biraz daha yukarı çıkacak şimdi.
Gerçekten işe yaradı. Teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek. Oley be oley. Samet Parlak izleyicileri, cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Sayenizde Aley de kendine geldi. O zaman Hasan şu şarkıyı söylüyoruz, gel. Aley aley ya, her yer yanıyor.
Ben böyle bir şarkı bilmiyorum ki.
<laughs> Oğlum ben uydurmuş olabilirim yani. <laughs> Şimdi Aleyciğim, bizim bir sıkıntımız var. Sen yardım edebilir misin bilmiyorum ama sana söylemek istiyorum.
Ederim tabii, sorun nedir?
Şimdi biz bir pasta yapacağız. Fakat çok böyle değişik eşyalara ihtiyacımız var. Bunları nereden bulacağız? Ya da pastayı nasıl yapabiliriz? Benim yiyip büyümem lazım. Güçlenmem lazım. Çocuk bizim pastamızı çaldı.
Ben bir yer biliyorum. Orada her şeyi yiyip büyüyebilirsin.
Her şeyi yiyip büyüyebilir miyim? Neresi neresi? Götürsene beni. Götür beni, götür beni, götür beni.
Gel takip et.
Oğlum bizi sırtına alamıyor musun sen ya? Kendin uçuyorsun, insan bizi de alır.
Sadece birinizi alabilirim.
Öyle mi? Beni al o zaman. Belim ağrıyor ya. Belim. Ah, al beni, al beni, al beni. Lan sen beni niye kucağına alıyorsun? Bırak beni.
Beni al, beni.
Bırak.
Şimdi de beni al.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçuyoruz şu an. Çok teşekkür ederim Aley.
Bir şey değil, rica ederim.
Aley beni güzel bir yere götüreceksin değil mi? Bak sana güvendik ha. Ormana mormana gidiyoruz. Buralar tehlikeli. Ayı çıkabilir, kurt çıkabilir, yılan çıkabilir, aslan çıkabilir. Her şey çıkabilir yani buradan.
Tamam, merak etme, gidiyoruz.
Aley buldum buldum burada, sol tarafta, sol tarafta, ilerle ilerle ilerle. Hasan sen de mi geldin?
Abi burası mı ki?
Evet bura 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 bura. Kılıç var, bana da kılıç ver. Ne olur olmaz, içeride tehlikeler olabilir.
Al. Buyur abi.
Aley sen dışarıda bekle, tamam mı? Biz içeriği kontrol edeceğiz, ondan sonra seni sokacağız.
Tamam, ben burada bekliyorum sizi.
Hasan taktiğimizi yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Ne tamam? Taktiği biliyor musun?
Dalmak gel.
Hayır hayır. Eğer biri gelirse deli taklidi yapıyorsun. Sen de gelirken arkadan ben dalıyorum, tamam mı?
Tamam.
Yürü yürü yürü, önden git önden git önden git.
Ben deliyim. Ben deliyim.
Deli lan ha, deli.
Ben deliyim.
Ben de deliyim, ben de deliyim.
Ben deliyim.
Hasan da al.
Ben deliyim.
Aferin.
Ben deliyim.
O deli deli. <laughs> Hasan neyi taktik işe yaradı.
Evet.
Güzel.
Ben deliyim.
O deli.
Ben deli. Burada bir şey var.
O deli.
Ben deli kardeş.
Hey, ne oluyor lan burada?
O deli lan. Deli lan.
Bütün askerlerimi öldürdünüz.
Ben senin askerlerinden. Arkadaşlar bunlar var ya, her yeri yağmalarlar. Her yeri, her yeri. Köyleri möyleri. O yüzden böyle zengin evleri var gördüğünüz gibi.
Abo boss var burada.
Oo deli bu.
Ben deliyim.
Aa, Hasan kaç. Bura güçlü bayağı bu.
Delilik işe yaramıyor.
Bura. Alttan bir şeyler çıkıyor.
Kaçacağım, öldürdüm.
Aha güzel güzel. Helal, helal. Ali'yi çağıralım mı? Galiba düşman kalmadı. Ali!
Geliyorum.
Ali gelir misin buraya? Neredesin?
Üst kattasınız değil mi?
Evet gel gel.
Takip edin.
Tamam edelim. Nerede bakalım? Ha bu odada mı? Bakayım. Bu ne oğlum böyle?
Bu ne lan?
Ejderha kafası gibi.
Adı ne?
Hasan vallahi böyle garip bir kafa. E şimdi ne yapacağım ben bununla?
Bununla her şeyi yiyip büyüyebilirsin.
Demek öyle. Şöyle deneyelim arkadaşlar.
Oh!
Oo.
Oh!
Uy.
Böyle böyle yiyebiliyoruz. Yerim lan masayı. Masayı yerim lan. Yerim masanızı. <laughs> Oo, çok iyi değil mi arkadaşlar? Ham ham yapacağım, yiyeceğim.
Dikkatli ol. Çok fazla yemek seni tansiyona uğratabilir.
Ya ne demek istiyorsun? Yemek çok güzel ama. Aley aley. Aa, gitmiş.
Gitti abi gitti.
Ya of, ne olacak ki be, yiyeceğim. Çok güzel Hasan, çok zevkli. Hem de karnımı doymuş hissediyorum. Bunlardan tahta yeme. Oo, camı yedim lan. Çok eğlenceli ya. Sen de denemek ister misin?
Derim abi.
İstersen 3 kere zıpla.
2, 3,
1, 2, 3. 2 kere etrafında dön.
1, 2, 3.
Evet. Evet Hasan, seni kandırdım.
Atıyor mu?
Kandırdım.
Güzel.
<laughs> Bak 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 bak.
Tamam ben seni öldürüyorum.
Aa! Yerim lan burayı. Yerim lan.
Abi gel buraya.
Aa! Hasan canavar sesi geliyor. Çabuk kaçalım buradan.
Mimicir geldi, Mimicir geldi, Mimicir geldi.
Mimicir kim lan?
Yürü git Allah.
Aa! Lan Mimicir. Aa!
Lan yürü git lan.
Dur, kılıcım var, kılıcım var Hasan, kaç kaç kaç. Mimicir ne alakalı ha?
Ölmüyor.
Kaç. Merdivenler nerede?
Ben deliyim, ben deliyim.
Merdivenler nerede?
Mimicir ben deliyim.
Deli o. O deli o. Aha yaradı. Vallahi yaradı.
Ya bunu da yaramıyor.
Yaradı, gitti gitti gitti.
Yaradı mı?
Gitti, deli diye gitti. Vallahi delisin diye gitti.
Kapı mı arıyorsun cidden yani?
Aha vallahi. Aa, direkt buradan yedim. O zaman biz böyle yiyip büyüyebilecek miyiz Hasan? Acaba neler olacak merak ediyorum ya. Şöyle ağaçları yesem. Wow, orman ağaçları. Dur.
Ya abi eleyin dediklerini azıcık ciddiye mi alsak?
Ya ne ciddiye alacağım?
Yani kötü bir şey olmasın sana.
Ne alabilir ki Hasan? En fazla ne alabilir yani? <laughs> Sadece yiyeceğim, karnım doyacak, güçleneceğim. <laughs> En güçlü olacağım. Oha, şu binaya bak. Selamun aleyküm. Oha, içeride bir sürü şeyler var. Şöyle yiyelim yiyelim burayı.
Bakayım yukarıda ne var?
Her yerini yerim böyle. Yerim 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 yerim.
Geri geleceğim neyse.
Lan eşyam gitti.
Bir saniye bana bakar mısın?
<laughs> Eşyam gitti Hasan, eşyam gitti.
Hadi be, hadi be. Sana kötü bir haberim var abi.
Ne kötü haberi ya. Haber kötü zaten. Eşyam gitti.
Dur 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 dur. Tamam sakin ol abi, sakin ol. Ya eleyin en fazla ne olabilir ki? En fazla kolların küçülüp fan büyüyebilir mesela. F5 basmayı dene.
Kollarım mı küçük?
Evet.
Aa! Anam! Bu tip ne? Ne oluyor lan? Aa Hasan, ağzımın üstündeki çizgiyi görüyor musun? Bir çizgi var.
Etrafa sağ tıkla bakayım bir.
Şöyle bir deneme yapacağım. Aa! Hasan direkt yiyebiliyorum lan.
Hadi be.
Komple yiyeme. Ağzım açılıyor. Ağzıma bak, ağzıma, ağzıma bak.
Bak.
Direkt ben yiyebiliyorum komple arkadaşlar. Oo, bir şey diyeceğim ya. Bizimkileri gidip trollesek mi? Ne diyorsun?
Tamam abi hadi gel yap.
Troll vakti. Evet, işte evimize geldik. Maalesef benim canım bu evi yemek istiyor. Böyle evimizi yiyorum.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nerede yaşayacağız? Nerede yaşayacağız? Nerede yaşayacağız?
Oğlum Hasan, yeni ev yaparsınız ya. Ben çok acıkıyorum çünkü baksana. Oh, şunları da yiyeyim.
Ya ne yapıyor bu adam?
Yiyeceğim la, yiyeceğim, yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim.
Oh.
Evde birisi var mı? Mahmut dede uyuyor. Mahmut dede uyuyor.
Dede uyuyor mu?
Evet.
Ana, ben de bu horlama sesi nereden geliyor dedim. Dede! Mahmut dede! Aa vallahi hala uyuyor.
Uyandırmayalım bence. Adamı uyandırmayalım.
Bence de uyandırmayalım arkadaşlar. Adam uyuyor yani sonuçta. Ama yatağını yiyebiliriz bence.
Mahmut dede dedin abi.
Aa! Oğlum dedenin sesi içimden geliyor. Şu seslere bak.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Allah! Hasan dede içimde kelime-i şehadet getiriyor.
Abi dediği geri tükür şu havuza lütfen.
Oğlum nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi şu an midemde dede.
Allah! Öbür dünyaya geldik sanırım. Ne bu karanlık. Allah'ım günahlarımı affet.
Dede sakin ol. Seni geri çıkartacağım. Hasan çıkmıyor dede, yardım et. Arkadan ittir.
Gibi.
Ah çıktı sonunda.
Aha çıktı.
Evlatlarım, yaşıyor muyum? Rüyamı görüyorum. Yüzümü yıkayayım şurada.
Dede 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 yaşıyorsun, kusura bakma ya. Ben evi yiyordum da yanlışlıkla seni yedim.
Nasıl beni yedin Samet? Öbür dünyaya gittim geldim vallahi. Çok karanlıktı orası, haberiniz olsun.
Dede orası öbür dünya değildi. Benim midemdi, midem.
Miden mi? Beni mi yedin sen? Haylazlar sizi. Gelin bakayım buraya.
Allah Allah dede vurma. Dede vurma. Ya Hasan'ın fikriydi.
Allah. Kaç abi kaç.
Hasan dedi dede yiyelim diye.
Ne senin fikriydi?
Allah Allah. Aa, vurma dede lütfen lütfen lütfen.
Neyse, benim uyumam lazım. Uykum var. Sizinle sonra görüşeceğiz.
Tamam dede tamam ya. Of Hasan ben böyle her şeyi yiye yiye çok kötü hissediyorum bu arada ya. Sıkıntı var, ben sana söyleyeyim.
Yani ne gibi sıkıntı var?
Şu açlığıma baksana. Çok fazla tatlı yediğim için galiba hemen acıkıyorum. Et verebilir misin bana? Yemek var mı?
Son 2 tane var, al.
Şu eti yesem. Oh, bak kendime geliyorum şu an arkadaşlar. Evet bunları yemem lazım. Oh, bizim Hasan et yememiz lazım. Et! Et de pahalı ya, nasıl alacağız?
O zaman çalışmamız lazım abi.
<coughs> Evet, iş bulmalıyım ve çalışıp etimi, ekmeğimi kendim almalıyım. Yoksa arkadaşlar bu şekilde yaşayamayacağım. <laughs> Koş Hasan koş.
Koşuyorum abi.
Aa, evladım hoş geldin.
Hoş bulduk amcacığım, hoş bulduk. Buradaydı değil mi iş?
Evet evladım. İyi çalışın bak, paranızı vereceğim.
Tamam amcacığım tamam, yaparız, sıkıntı yok. Burada çöpleri toplayacağız galiba.
Evet bak elemanım çalışıyor.
Merhaba, hoş geldin yani. Hoş buldum, hoş buldum.
İyice anlaşın, tamam mı?
Tamam amcacığım sen merak etme, gözün arkada kalmasın. Ben şimdi hepsini taşıyacağım böyle, yaparım hepsini, sıkıntı yok.
Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, buradaki çöpleri taşımamızın karşılığında para alacağız. Bu ne? Bana mı veriyorsun bunları? Teşekkür ederim.
Evet, enerji olsun, hıyar ye.
Tamam tamam. Hıyar yiyelim arkadaşlar şöyle. Oo, birazcık giyirdim ama kusura bakmayın. Bu şekilde tutuyoruz. Buraya doğru geliyoruz. Ve arkadaşlar sonra buraya bırakıyoruz. Allah.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Ya dur ya, yanlışlıkla yaptım.
Kızma evladım, daha ilk defa yapıyor, öğrenecek.
Evet ya, öğreneceğim. Niye kızıyorsun ki? Şuraları düzeltir misin?
Tamam ya, yapıyorum ama dikkatli ol.
Arkadaşlar elimden kaydı ya. Düşürdüm, ne yapayım? Dikkatli olmalıyım. Şunu taşıyalım bu sefer. Şöyle yavaş yavaş gideceğim. Lan patron da bizi izliyor arkadaşlar. Şuraya bakın.
Aferin evladım, aferin.
Rica ederim amca, rica ederim. Yavaş bırak. Ay! Ya bu kutu bozuk ya. Kutu kırık gelmiş. Allah Allah.
Dikkatli olsana. Hepsini niye kırıyorsun?
Ya ben kırmadım diyorum.
Alışacak, kızma ona, kızma.
Alışacak o ya.
Aynen alışacağım ben, o yüzden sıkıntı yok. Şöyle taşıyalım arkadaşlar. Niye koyamıyorum ben ya? Kafam, ellerim çok güçsüz herhalde. Biraz hızlı koyuyorum sanırım. Vallahi anlamıyorum. Lütfen Samet bu sefer yap, bu sefer yap. Allah! Evet artık ya. Ben hepsini koyarım, bu nasıl eleman? Lan sinirlendirme oğlum beni. Çöp kamyonu gelip almayacak mı bunları? Niye buraya koyuyorsun hepsini? O zaman yerim lan hepsini. Yerim lan. Bende böyle yetenek var. Al. Yedim hepsini. Al al. Kutuları da yedim.
Evladım iyi misin?
İyi değilim lan. Beni delirttiniz. Ne var, taşıyorduk yani. Senin koltuğunu da yerim lan. Koltuğunu da yerim, al. Aha yedim. Vallahi koltuğu yedim. Hepsini yiyorum arkadaşlar. Al al al. Yedim. Verin lan paramı. Verin paramı.
Kovuldun. Git buradan.
Lan sen kimi kovuyorsun? Seni de yerim. Ulan bunu yiyemiyorum arkadaşlar.
Aa, evladım benim benim benim.
Seni yerim lan. Seni yerim. Yiyemiyorum. İmdat! Arkadaşlar ne oluyor ya? Her şeyi yemek istiyorum. Vallahi kendimi tutamıyorum. Buraları yiyorum. Bu ne lan? Havada insan var. Aa, galiba kafayı yedim. Galiba kafayı yedim. Samet, Samet kendine gel. Om. Samet artık hiçbir şey yemiyorum. Normal insan gibi ol lütfen. Acıkmıyorsun ve insanları yemiyorsun. Tamam mı Samet? Şu an gördüğünüz gibi yoga yapıyorum ve insanları yememek için kendimi sakinleştiriyorum. Hep beraber sakinleşeceğiz. İçimizdeki kötülükleri salacağız. Bu da bir kötülük sonuçta arkadaşlar. Hafiften saldım.
Hey buraya bak.
Sen de...
Ha, pastanı nasıl da yedin?
Ah, sen benim pastamı yemiştin değil mi? Arkadaşlar galiba beni sinirlendirmeye çalışıyor.
Lan sana ne oldu lan? Obez mi oldun sen?
Oğlum bak. Obez mi? Ne obezi be? Sadece boyum uzuyor bir şey.
Ha.
Ne gülüyorsun? Komik mi? Beni sinirlendiremezsin, tamam mı?
Obez.
Ben yoga yapıyorum burada ve sakinleştim. Kimseyi yemeyeceğim. Samet kendine söz verdi. Samet lütfen sinirlenme. Sinirlenmiyorum bak. <laughs> Ha, çok eğlenceli.
Kimse yemeyeceğim diyorsun da sanki yemek istesen yiyebileceksin ya.
Oğlum bak git şuradan. Ben kendime söz verdim sinirlenmeyeceğim diye. Zaten pasta mı yedin? Kocaman tatlı kızın yaptığı pasta. Üstünde bizim fotoğraflarımız da vardı. Beni sinirlendiremeyeceksin. Bak sinirlenmiyorum. Buradayım, duruyorum. Hiçbir şey de yapmıyorum. <laughs> Ne?
Tatlı kızı da yiyeceğim.
Tatlı kızı mı yiyeceksin? Ulan bunu demeyecektin. Gel lan buraya. Gel buraya. Nasıl yiyebildiğimi sana şimdi göstereyim. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Tatlı kızı. Tatlı kızı. <sighs> Kolu, bacağı, çocuğun kafası. Şimdi bunları yiyeceğim arkadaşlar. Hoppa. Bir. Hoppa. İki. Kafayı da yiyelim. Hoppa. Üç. Aman aman aman. Bunu da yedik. Bunu da yedik. Vallahi yapacak bir şey yok. Tatlı kıza laf etmeyecektin kardeş. Vallahi yeminimi bana bozdurdunuz. Burada ne güzel yoga yapıyordum. Sakinleşmiştim. Ve hiç kimseyi hiçbir şeyi yemiyordum arkadaşlar. Kendi kaşındı. Siz de gördünüz yani. Yoksa ben adamı niye yiyeyim? Bu arada arkadaşlar eğer ki aranızda abone olmayanlar varsa onu da yerim ha. Abone olun o yüzden. Herkes abone olsun, tamam mı arkadaşlar? Hep beraber 5 milyona ulaşalım. Şimdi eve gitme vakti.
Hey buraya bak.
Yine mi sen?
Yeniden canlan.
Seni ben yedim.
Yeniden canlandım işte. Minecraft'ta öyle bir şey var, bilmiyor musun?
Aa, yeniden doğdun he. Elindeki neydi? Silah mı o?
Vuracağım seni.
<laughs> Arkadaşlar hiç güleceğim yoktu çünkü o silahını bu şekilde alırım elinden. Şimdi bu silahı yiyelim. Vaa, silahı da yedim.
Lan silahı niye?
Seni de yedim. Bir daha mı yiyeyim? Gel sen gel. Sen yememi istiyorsun galiba. Gel buraya gel.
Anne imdat. Bir daha seninle uğraşmayacağım. Tamam kaçıyorum.
Hadi yürü. Anca gidersin. Annenden yardım iste sen de. <laughs> Oo tamam tamam arkadaşlar. Ah, karnım karnım karnım. Ah, arkadaşlar açlık barıma bakın. Canım gidiyor. Tamam hiçbir şey yemedim de böyle de olmaz ki. Böyle de yaşayamıyorum. Vallahi yemiyorum. Boyum çok uzun. Koyunu yesem. Heh, vallahi koyunun içinden ne çıktı oğlum, bu ne lan? Oğlum koyuna bakın. Koyunun içinden değişik bir şey çıktı. Aa lan oğlum koyun bana saldırıyor. Of ya arkadaşlar galiba ben yediğim şeylere virüs mü bulaştırıyorum? Ne oluyor? Vallahi garip şeyler oluyor arkadaşlar, şuraya bakın. Yediğim koyunlardan içinden bir tane daha çıkıyor. Lan durun. Aa! Lan dur, açlıktan öleceğim, durun. Aha, buna vurabiliyorum. Şuna, buna da vurdum. Tamam. Oğlum sizi ben yiyorum. Siz niye beni yiyorsunuz?
Ya pro oyuncu artık Samet abiyi eski haline çevirmemiz gerekiyor. Ama ne yapabiliriz? Aklında bir plan, proje var mı hiç? Ne var? Tamam anladım.
Ne bakıyorsunuz lan orada? Ne bakıyorsunuz? Taş da yenilebilir. Bunlar da yenilecek şeyler Hasan. Allah Allah. Canım çekiyor. Ne yapayım? Durduramıyorum kendimi.
Tamam abi tamam. Artık zaman gelmedi mi abi? Bu kadar durmanın.
Neyin zamanı geldi? Vallahi boyum gitgide büyüyor.
Geriye dönmenin. Normal insan olmanın zamanı gelmedi mi?
Dönemiyorum oğlum. Dönemiyorum. Durduramıyorum. Yemek istiyorum bak mesela şu havuz. Dur bak Hasan, seni de yemeyeyim bak. Oğlum yediğim şeylerden virüs buluşuyor.
Yok.
Şehre bak, şehre virüslendi. Evleri yiyeceğim. Direkt bu evi yiyeceğim. Aa! Aa, o. Vallahi komple yiyorum.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Vallahi yiyorum, yiyorum.
Yeter yeter artık.
Yerim lan.
Bırak şu yemeği oyunu yeter.
Yerim. Bırakamıyorum Hasan. Vallahi bırakamıyorum istesem de. Oo bloklar. Komut bloklarını da yiyeceğim. En güçlü olacağım Hasan. Çok güçleniyorum lan. İnanılmaz güçlüyüm şu an, biliyor musun?
Sen bak en sonunda kötü bir şey olacak. Onu istiyorsun ha.
Oğlum daha ne olabilir ya?
Tamam şuradan bir çık da artık yeter yani.
Dur yolu da yiyeyim. Oh asfalt güzelmiş lan. Sıcak sıcak.
Asfalt güzelmiş diyor.
Belediye yeni dökmüş herhalde burayı. Evet Hasan. Bu evi görüyor musun burada? Küçük bir ev var.
Evet abi. Ne yapacaksın şimdi bu eve?
Tek yumruğumla bunu pert edeceğim şimdi, izle.
<laughs> Hiç güleceğim yok.
Gül gül. Gül gül izle şimdi. Aduket.
Lan lan. İnsanların evini ne yaptın?
Gördün mü Hasan? Sana dedim çok güçlüyüm. Her şeyi yiyebiliyorum. Her şeyi uçurabiliyorum. Bu kadar güçlüyüm ya.
Madem ki her şeyi yiyebiliyorsun. Peki evet abi bana bunun cevabını ver. Bedrock'ı da mı yiyeceksin?
He, Bedrock katman kayası ha. Minecraft dünyasındaki en sağlam blok. Doğru mu?
Evet.
Tabii ki. Onu da yerim lan. Yerim lan. İzle şimdi, izle şimdi Hasan, izle. Nam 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 nam.
No.
Oh işte Bedrock'a geldik. Hasan hazır mısın?
Evet abi.
Ve Bedrock'da yiyelim. Nam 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 nam.
Ne oldu? Hani yedin? Hani yedin ne oldu?
Dur yiyeceğim oğlum, sen ne yapıyorsun? Beni itmeye mi çalışıyorsun aşağı? Ne yapıyorsun?
Aşağı nasıl iteyim? Aşağıda blok bile yok.
Oğlum koskoca Samet Parlak görmüyor musun? Kocaman oldum. Sen niye beni itmeye çalışıyorsun? Manyak mısın? Amacın ne?
Ya tamam bak ben sana diyorum ki hadi blokları kır.
Buraları birazcık daha genişletmem lazım. Çok dar oldu. Birazcık daha rahat sığalım arkadaşlar. Sığmıyoruz yani kocaman olduğumuz için. Arkadaşlar abone oldunuz mu? Herkes abone olsun. Yiyorum. Bedava da yiyorum. 3, 2, 1. Dişim ağrıyor lan. Aa! <laughs> Hasan tam senin olduğun yeri yedim vallahi.
Ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin lan?
Kenara kaç, kenara, sonsuzluğa gidersin ha.
Ben seni bir iteyim de aşağı düş, kendi haline geri dön.
Hayır, hayır, sakın sakın itme beni, sakın itme. Hayır.
Hadi.
Allah, yanlışlıkla bir bedava daha yedim. Hasan bak altını yerim ha.
Hadi.
Altını yerim, kıpırdama, kenara çık. Allah Allah.
Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Arkadaşlar vallahi delireceğim ya. Vallahi delireceğim. O ses de ne? Hayır. Aa, olamaz.
Ne oldu, ben hiçbir şey görmedim. Samet abi iyi misin?
Allah Hasan aşağıya düştüm ama normale dönmüşüm sonunda. Oley be oley.
Pastalar hazır.
Pastalar hazır mı? Pastaya bakın. Hasan çok güzel gözükmüyor mu?
Hayran kaldım.
Ha ha, bu pasta benim.
Ne?
Ya.
Pastayı çaldı. Peşinden gitsenize.
Bu hikayenin devamını biliyorum. O yüzden peşinden gitmeyeceğim. Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Samet Parlak puzzle ve peluşları hala satışta. Sizler de oynayıp eğlenebilirsiniz. Ekrandaki arkadaşlarınız gibi. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka. Tıkla tıkla. Bay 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 bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bay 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 bay.
Görüşürüz.